Muhabbet kuşu e, yumurta maması, yumurta maması, yumurta maması dedik arkadaşlar. E, ben de yumurta maması verirken sizlere göstermek istedim. İçinde yumurtanın sarısı ve beyazı, e, bisküvi ve yanında da yumurta kabuklarını e, kırıp verdim arkadaşlar. E, sizler kireç taşı veriyorsunuz. Ben yumurta kabuğu veriyorum. Aynı şeye geliyor. Siz de isterseniz yumurta kabuğunu kırıp verebilirsiniz. Onu da yerler sonuçta. Kalsiyumdur arkadaşlar. Yumurta yapmasını sağlar. Ee, eğer ki kuşunuz yumurtasını yediyse ilk yumurtasını, demek ki kalsiyum e, ihtiyacı var hayvanın. Bu yüzden yemiştir. Hani onu yiyip daha da çok yumurta yapmak için yer o yumurtasını. Şöyle arkadaşlar bir verelim. Gördüğünüz gibi nasıl çıldırdı. Arkadaşlar ben kafesin içine koyayım, size öyle göstereyim. Çünkü e, böyle yaparsak kuş kaçabilir. Bir dakika arkadaşlar. Ben size şöyle şunu koyayım, o zamana kadar siz şunlara bakın. Ben de o arada şey koyayım. Evet arkadaşlar koyduk. Gördüğünüz gibi apuç gibi yiyor. Şöyle biraz seyredelim. Arkadaşlar bu mamayı çok severler. Bu mama çok işe yarar. Ben o yüzden her seferinde bu mamayı söylüyorum. Arkadaşlar bunu bırakın. Bu akşama kadar biter burada. Bak gördüğünüz gibi kuşun kendinden daha ağır. Ama sadece buna vermeyeceğim. Biraz da diğer kafese vermeyi de düşünüyorum. Oradan çıkartıp oraya koyacağım. Genelde iki tabak yapıyorum da bu sefer bir tabak yaptım. Gördüğünüz gibi dişi de çıktı arkadaşlar. Konuşmadım çıksın diye. O da çıktı. Arkadaşlar bir kuşa yumurtasını tek şey bıraktırır, o da yumurta maması. Gördüğünüz gibi o yumurtasını bıraktı, buraya indi. Normalde inmezdi. Ama mama oldu mu iniyor arkadaşlar.
Yumurta kabuğu da arkadaşlar kireç taşının yerine geçer. İsterseniz kireç taşı almak yerine e, yumurta kabuğu verebilirsiniz. Arkadaşlar ben kireç taşını almayı çoktandır bıraktım. Çünkü bir günde bitirdikleri oluyor. Her taraf mahvoluyor, her taraf toz oluyor. Ben buradayım ya, rahat değiller arkadaşlar yerken. Hele ki dişi rahat değil. Yani ben gideyim burada erkeği döverek yer hatta onu. Arkadaşlar videonun uzun olmasını pek istemiyorum. Ee, pek kişi izlemez uzun olursa. O yüzden arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da like'larsanız çok sevinirim. Arkadaşlar boş da olsa yorum yaparsanız şayet bana en büyük desteği yapmış olursunuz. Yapacağınız yorumlar e, videomun daha da çok izlenmesine sebep oluyor. YouTube videoyu ön sıralara koyuyor. Boş da olsa nokta olarak da yorum atarsanız çok memnun olurum. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim.